Yalçın Karatepe, Bir Gün Gazetesi. Satılık hayal var, alır mısınız? Eskiden konut pazarlanırdı. İnsanlarımızı o kadar yoksullaştırdılar ki şimdi ancak konut hayali pazarlayabiliyorlar. Türkiye'de barınma hakkını konut sertifikası adıyla sermaye piyasasının yeni oyuncağına dönüştürüyorlar. Damla Kent Konut Sertifikası projesi bunun en açık haliyle gösteriyor. Bu sistemin adı ne kadar şiirselse sunduğu çözüm o kadar gerçek dışı. Çünkü bu model hiç ev sahibi olamayacak milyonlara hayal kurdurarak onların küçük tasarruflarını büyük inşaat şirketlerine ucuz finansman olarak aktarmanın aracı olarak kurgulanmış. Projenin tanıtım sunumuna göre altmış iki metrekarelik bir artı bir daire için gereken sertifika sayısı tam altı yüz otuz bir bin beş yüz on altı. Her bir sertifika halka arzda yedi nokta elli dokuz T L'den satılıyor. Bu da en küçük dairenin fiyatının dört milyon yedi yüz doksan üç bin T L olduğunu gösteriyor. Üstelik bu ev metrekareye değil neredeyse mikronlara bölünmüş halde. Her sertifika dairenin yalnızca yüz binde birlik bir parçasına denk geliyor. Proje süresi ise dört yıl. Bu sürede en küçük altmış iki metrekare ev sahibi olmak isteyen bir yurttaşın her ay ortalama on üç bin yüz elli altı adet sertifika alması, yani yaklaşık yüz bin T L yatırması gerekiyor. Oysa bugünkü asgari ücret yirmi iki bin yüz dört T L. Tüm maaşlarını bu sertifikalara ayırsa bile bir asgari ücretli sertifika fiyatının sabit kaldığını varsaysak ayda en fazla iki bin dokuz yüz on iki adet sertifika alabilir. Bu da dört yılın sonunda ancak yüz otuz dokuz bin yedi yüz yetmiş altı sertifikaya ulaşması demek. Yani evin yalnızca on üç buçuk metrekaresine. Kısacası sistemin matematiği bu hayalin gerçekleşmeyeceğini baştan söylüyor. Ama bu hayalin pazarlanması sistemin kendisi için son derece işlevsel. Çünkü bu model iktidarın uyguladığı ekonomi politikalarının yoksullaştırdığı kesimlere ulaşamayacakları bir barınma vaadini pazarlayarak onların küçük tasarruflarını büyük inşaat firmalarına erken finansman olarak aktarılmalıdır. Sunum damlaya damlaya ev olur gibi içi boş bir umut sloganıyla yola çıktı. Ancak bu damlalar ne evi oluşturuyor ne de barınmayı mümkün kılıyor. Çünkü bu sistemin gerçek işlevi barınma sorununu çözmek değil, inşaat şirketlerine halkın tasarrufları üzerinden ucuz ve risksiz bir finansman kanalı açmaktır. Sertifika sahipleri yalnızca konutun değil, aynı zamanda belirsizliği yüksek bir yatırım modelinin de ortağı haline geliyor. Üstelik Borsa İstanbul'da işlem görecek bu sertifikaların fiyatı piyasa koşullarına göre dalgalanacak. Daire sahibi olma hedefi için biriktirenlerle yalnızca değer artışından faydalanmak isteyen yatırımcılar aynı havuzda buluşuyor.
Bu durum ev almak isteyen küçük gelirli ile borsada kazanç arayan yatırımcı arasında doğrudan çıkar çatışması yaratıyor. İlki düşük fiyat isterken diğeri yüksek fiyat bekliyor. Sunumda yer verilen yüzde beşlik piyasa yapıcılığı desteği bu çelişkiyi yönetmekte yetersiz kalabilir. Dahası projenin yapısında yer alan tali edim uygulaması sistemin gerçek niyetini bizzat ilan ediyor. Tali edim, ev almak için yeterli sertifikayı biriktiremeyenlere kalan konutların açık arttırmayla satılması sonucunda paylarına düşecek nakit para ödenmesini öngörüyor. Yani sistemin kurucuları bu modelin halkın büyük çoğunluğu için konut değil, sadece nakit getiri anlamına geldiğini baştan kurgulamış. Üstelik burada da ciddi bir çelişki var. Sunum, satılamayan konutların TOKİ tarafından en az yüzde seksen bedelle alınacağını söylese de, S P K mevzuatına göre tali edimlerin kullandırılması madde sekiz, eğer fiyatlar piyasada oluşmazsa ya da sağlıklı değilse borsadaki son üç aylık ağırlıklı ortalama fiyat esas alınır. Bu da yatırımcının öngördüğü getiriden farklı bir sonuç doğurabilir. Benzer bir belirsizlik asli edim süreci için de geçerli. Sertifika sayısı düştükçe arz azalacağından borsada kalan sertifikaların fiyatı spekülatif şekilde yükselebilir. Ancak hangi sertifika hangi bağımsız bölüme karşılık geliyor bilinmediği için değer artışı hakiki bir gayrimenkule değil, hayali bir bölüme dayanır. Bu da ev hayaliyle biriktiren yatırımcının gerçekte hangi değerin ortağı olduğu bilememesi anlamına gelir. Projenin pazarlama metinlerinde verilen örnekler de hayli dikkat çekici. Ayşe Hanım iki artı bir daireye, Özgün Bey dört artı bire göz dikmiş. Ortak mülkiyetle ev alan genç yatırımcılar da anlatılıyor. Her biri projeye damla damla katkı yapıyor ama hiçbiri gerçekten barınma ihtiyacı içinde olan halk değil. Bu kurgu bu sistemin karakterini açığa vuruyor. Devletin rolü burada özellikle sorgulanmalı. TOKİ ve Emlak Konut bu projeye sadece arsa sağlamıyor, kurumsal garanti de veriyor. TOKİ, asli ve tali edim taahhütleriyle projeye sermaye piyasası güvenilirliği katıyor. Oysa bu tür bir kamu garantisinin halkın barınma ihtiyacına değil, özel sektörün finansal mühendislik projelerine verilmesi, devletin asli görevlerinden sapması anlamına geliyor. Sosyal konut üretmesi gereken bir kamu kurumu, küçük yatırımcıların birikimini piyasaya yönlendiren bir aracı haline geliyor. Sistem son kertede bir şeyi hedefliyor. Ev sahibi olamayacak geniş kitlelere ev sahibi oluyormuş hissi vererek bu hissi ticaretin konusu haline getirmek. Oysa barınma temel bir insan hakkıdır. Hisselere bölünerek satılamaz, sertifikayla alınamaz. Yaşamak piyasada işlem gören bir menkul kıymet değildir.
Bugün satılan şey insanların kırılgan umutlarıdır ve o umut mikro parçalar halinde dağıtılırken gerçek bir yaşam alanı inşa edilmiyor. Sadece hayalin pazarlanabilir versiyonu yaratılıyor.